Kanalımdan herkese merhabalar. Bir Zamanlar Çukurova dizisinde gelecek bölümde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Evet arkadaşlar, gelecek bölümleri kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir Zamanlar Çukurova'da izleyicilerin kalbini derinden yaralayan bir ayrılık yaşandı. Geçen bölümde Behice tarafından bıçaklanan Hünkar öldü ve 71. bölümünde de matem dolu cenazesiyle veda etti. İşte bu olaydan sonra dizide artık her şey değişecek. Senaristler yapımı nasıl bir noktaya götürür bilinmez. Ancak sosyal medyadaki izleyici yorumlarına bakarsanız, dizinin hayranlarının çoktan senaryoyu yazdığını görürsünüz. Aslında bunlar diziden beklentiler. Senaryo grubu içinde mutlaka dikkat alınması gereken noktalar. Elbette ki yapımın senaryosu izleyicilerin talepleri doğrultusunda oluşturulmayacak. Ancak bazı noktalarda izleyicilerin düşüncesini takip etmek, senaristlere farklı bir bakış açısı kazanmalarını da sağlayacaktır. 3 sezondur ihtiras ve zorbalık sınavlarından geçen bir aşktan yola çıkan hikayeyi reytinglerde zirveye taşıyan sadık bir izleyici grubu var. Elbette ki onların düşünceleri de dizinin ekibi tarafından mutlaka dikkate alınmalı. Peki, siz izleyiciler olarak ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.